Bir tane trigonometri sorusuna. Şöyle bir şey var. Trigonometri sorularında çözebilmek için üçgene ihtiyacımız var. Çünkü trigonometri üçgenle alakalı bir şeydir. Üçgenle özdeşleşmiş bir şeydir. Dolayısıyla ben burada üçgen yapamam. Şurada çünkü görüyorsunuz bir çubuk var. 2 ile verilmiş bir engel var. O yüzden şu engeli geçerek üçgene tamamlayalım. Şimdi burada bir dikdörtgen oluştu. Şurası 90 derece olacak. 10'un karşısı 10. 2'nin karşısı da 2 olacak. Peki şuraya ben x dersem şurası da x artı 2 olur mu? Arkadaşlar normalde burada Pisagor yapabilirsiniz ama asla Pisagor'a girmeyin. Daha pratik bir şey var. Nedir o? Bakın kenarlarımız ne? 10 var. X var ve x artı 2 de hipotenüsümüz var. Bu ne demektir? Bakın 5, 12, 13 üçgenini biliyorum ben. 5'in 2 katı 10, 12'nin 2 katı 24, 13'ün 2 katı 26. Bakın ikisi arasında 2 fark varken burada da 24 ile 26 arasında 2 fark var. Değil mi? Dolayısıyla x değerimiz 24'müş. Evet. Şuranın ben 24 olduğunu buldum. Şimdi artık gerisi çok kolay. Tan alfa neydi? Tanjant alfa dediğim arkadaşlar karşı dik kenar bölü komşu dik kenar eşittir. Karşısı alfanın gördüğü. Alfa neyi görüyor? Onu görüyor. Bölü. Komşusu da hemen alfanın yanındaki. Bakın sakın x artı 2'yi almıyorum. X artı 2 hipotenüstür. 90'ın gördüğü her zaman hipotenüstür. Ben burayı hemen diğer tarafındakini alıyorum. O da 24. 2'ye bölersem 5, 12 olur. 5 bölü 12 olarak gelir cevap.